Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Arkadaşlar bugün 3. ya 4. video çekiyorum. Görüyorsunuz ne kadar uğraşıyoruz. Arkadaşlar bugün her harften bir karakter alacağız. O zaman başlayalım. Hemen A harfi yazayım. A harfinden karakterlere bakalım. Şimdi A diyelim. Bende A ile başlayan karakter yok deme. Nasıl ya? İmkansız bu. A ile başlayan karakter yok. İmkansız bir şey. Ben bunu nasıl düşünemedim? Keşke yerden çıkarsam. A ile başlayan ne kadar az karakter olabilir ki ya? Angela var. Başka, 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 başka. Sadece Angela var değil mi? İmkansız ki bu. Amber var, okey. Başka bir şey yok mu? Oha arkadaşlar, oyunda sadece iki tane A harfiyle başlayan karakter var. O yüzden B ile başlayacağım. Neyse hemen A dedim. B'lerden birini seçelim. Bir B ya da bir B olsun mu ya? Arkadaşlar ben burada Brock alacağım. Ash de var. Hemen yazayım. Ben B alıyorum. Çok. Neyse şunu hemen kendime koyayım. O zaman arkadaşlar ilk maçımıza geçelim. Arkadaşlar o sırada arkada gameplay'ler olurken biz de sizinle sohbet edelim ya. Sohbet muhabbet. Şimdi siz yazamayacak, konuşamayacağız ama yorumlarda yazarsınız. Arkadaşlar sizin karşınıza en güçlü kim geldi? Bakın mesela az önce arkadaşımın karşısına nasıl söyleyeyim, uzaylı şöhret gelmiş arkadaşlar. Gerçekten kendisi söyledi. Biraz bu maç bitsin keseceğim ve arkadaşıma soracağım ki ID'si ne, ID'sine bakarız hemen hesabına. Çünkü şu anda çok da bence şaşıracak bir şey yok. Çünkü oyunda o kadar da böyle az uzaylı şöhreti yok. Şu anda çok kişi uzaylı şöhreti alıyor. Arkadaşlar bundan bir önceki videoda zaten hepsini de kaybetmiştik. O yüzden bu defa da öyle olmasını asla istemiyorum. Bu sebeple de kazanmaya çalışıyorum.
Son toksikliği atalım. Bunu atmamın sebebi adamların psikolojisiyle oynamak. Psikolojisiyle oynuyorum ki adamlar oynayamasınlar. Sinirlensinler, sinir küpüne dönsünler. Telefonu bırakıp her yere yumruklasınlar. Ve böylece de oynayamasınlar. Oh. Ben nasıl bir oyuncuyum? Bu arada bir kişi izliyor, kim ya bu? Arkadaşlar bu arada bana arkadaş isteği atabilirsiniz. Ben kabul edeceğim bu arada gerçekten. Ben sizinle beraber videolar gelecek yakında ama şu anlık abonemizin yükselmesi gerekiyor çünkü kimse izlemiyor. Kimse bunu like atmıyor. Nasıl yaptım bunu? Tam adam geri itecektim. İtecekken. Olmadı ne yazık ki. Ama bizimki hiper şarj niye basmıyor? Şimdi oyun bitecek hiper şarj basmadığında. Pişman olacak. Al, niye basmıyorsun ya? Çıldıracağım. Arkadaşlar burada çıkardığım seslerden dolayı özür dilerim. Tam Ruslarını alacaktım bu arada. Neyse hemen C'ye geçelim. Colette, Colt. Colt'u çok oynadım. O yüzden bir Carl diyeyim ya. O B alacak bence. Arkadaşlar arkadaşlarımın ve kulübümün tagını diyorum, yine göstereyim. 75 kupa yapmıştım ama hemen şunu 10K olarak değiştireyim de. Bu arada arkadaşlar çok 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 yakında ne zaman olsun 20 abonede e-spor kulübü açıyorum. Çok az bir abone ama yani izlenip abone olun. Ondan sonra abonemiz artar inşallah. Ki, ustalar geldi ya. Bunu bir yenersek çok iyi olur da. En sevmediğim karakterlerden geldi. Karakter de geldi. Ama böyle R'de gelseydi, E'de gelseydi Rico veya Edgar'la adamların içlerinden geçerdim. Bak şimdi ben burada nasıl alayım bunları? Slide atıyor. Beni çıldırmak. Ne yapabilirim ki? Yanımdakiler arkadaşım zaten bir şey yapamaz çünkü uzak mesafe ve rakipteki herkes uzak mesafe. Bu sefer arkadaşım bir şey yapamıyor ama Draco hepsinin içinden geçmesi gerekiyor. Mal ya adam. Burada gerçekten mal. Neyse hemen bir hesap incelemesi. Bakalım. Karşı ustalar gelmişti de. Ustalar sanırım G olması gerekiyor. Evet. Bu nasıl ustalar olmuş?
Diğerlerine bakalım. Yıldız oyuncuya bakalım. Yıldız oyuncu da normal oyuncu bence. Arkadaşlar bu yakın mesafe. Çünkü Draco bize göre biraz daha uzun. Ben elimden geleni yaptım orada. Ben Carl'la ne yapabilirim? D'ye geçelim. Bundan sonra E var. Edgar yapabilir miyim ya? Edgar düşünüyorum da. Bunu bin kupa yapmıştım. Sonra işte Emir'in videosunda oynayamamıştık ilk önce. Siz arka planı görmeniz çok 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 zordu arka plan. Hatta arka plandan sonra Emir yemek yemeye gitmişti. O zaman ben de çıkmıştım, demiştim yani yemek yemeye gitti. O yüzden çıkayım ama ne yazık ki Emir o sırada video çekmiş diyecektim, ben çok gerizekalıyım. Ben duvar arkasında beklemeydim. Neyse. Bence. Ya üzerime geliyor, koruyun beni. Olur. Eğer bunlar beni korusalar ben duvar arkasından vurabilirim. Arkadaşımın beni koruması gerekiyor. Çok iyi. Arkadaşlar Colt'la eğer güzel bir eğiminiz varsa, güzel bir Colt'la diyorum. Benim iyice Türkçem gitti. Eğer iyi bir eğiminiz varsa Colt, Rico gibi karakterler tam sizlik. Burada arkadaşım maçı taşıyor ha. Ya ne yaptım ben, ne yaptım? Ben gerizekalıyım. Bana sinir emojisi atıyor mal. Ben ne yapıyorum Dynamite'le? 3 kişi üzerime geliyor. Bizimkiler ne yazık ki öldü. Ve benim arkadaşım aşırı iyi oynadı bu arada. Benden bile iyi oynadı. Haydi, haydi, haydi. İlk arayı kırmışım bu arada. Ben arkadaşımla beraber gideceğim. Az önce dislike atıyordu. Şimdi like emojisi atıyor. Haydi. Gerçekten yapabilir mi? Benim tarafta aşırı işe yaradı. Gerçekten çok fazla işe yaradı. Onu nasıl yaptı bu arada ya? Sanki biz bunu nasıl tutturdum lan onu ben? Çok iyi tutturdum bu arada. Bunu acil ulti doldurup buraları kırmam gerekiyor da. Bekle bir dakika. Burayı hemen kırdım. Ver pası, ver pası. Versene pası. Nasıl sesler çıkarıyorum ya ben?
Hadi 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 kanka. Hadi kanka oyunu satmayın hadi. Arkadaşım orada çok fazla iyi oynadı da. Hayır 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 hayır. Yapma işte bunu ya. Orada bana pas atsınız. Yemin ederim atacaktım ya. Arkadaşlar şöyle hemen göstereyim. Orada bana pas atsalar %100 gol pozisyonu vardı bu arada. Kesinlikle gol pozisyonu vardı. Ben şuradan atlayalım da. Yani orada Penny bana atabilir. Eğer bana atsaydı yemin ederim ki kazanacaktık ya. Penny'nin taktiği biraz kurtarmıştı. Neyse onda sıkıntı yok. Eyvallah da. Kendisi kurtaramadı. Sadece bak bir taret bile oyuncudan daha iyi oynuyor. Benim orada görmem asıl sebebi adamın bir şey gözüküyordu. Kolayca vurabildim. Şarjım aşırı az bu arada. Bakın arkadaşlar şimdi burada geriye atıyorum. Keşke geriye atmasaydım. Neyse. Orada mal gibi geri zekalı gidip bana pas atmak yerine şut çekiyor. Mal mı ya bu? Neyse geçelim. Alacağım. Biletimi kaçırmıştım da. Gerçekten Penny yüzünden ya. Başkalarını suç atmak istemiyorum. Penny de iyi oynadı. Ama gerçekten orada bana pas atsa %100 gol pozisyonu vardı. Hadi son videoya da. Neyse arkadaşlar video çok da uzun tutmayacağım. Bu maçtan sonra direkt bitireceğim. Bugün çünkü çok aşırı fazla video çektim. Ünvanı aldık mı ya?
Bacı yatıp kalmışım kurban olayım.
Babam geldi. En çabuk şekilde kesmeye çalıştım. Neyse. Hadi o zaman. Başlayalım ya. Bu da oynamaya kaldı. Arkadaşlar gerçekten orada siz de gördünüz yani. Öyle çok da konuşmak istemiyorum da orada eğer Penny bana atsaydı %100 gol pozisyonuydu ya bu arada. Neyse bakalım. Arkadaşımı yalnız bırakmak istemiyorum çünkü bıraktığım anda direkt öldürürler çünkü Dynamike'ın üzerine geldikleri anda ölüyor.
Kanka arkama saklanmış. %100 gerçek. Belli oluyor. Bak klon basıyorsun. Sonra o kadar belli ediyorsun ki ama. Burada çok iyi kostüm ya. Yeşil yeşil. Bu arada en sevdiğiniz renk ne? Benim direkt yeşil ya. Bak görünmediğini mi sanıyorsun bu arada? Görünmediğini mi sanıyorsun? Yeah. Arkadaşlar Hank bu arada Wasabi gitmesi bayağı bir gitti ama Wasabi de kim seviyordu ya? Bence çok aşırı fazla kötü bir sezondu. Karakter çıkıyordu diyordum ki onu kasayım. Kasacağım savaşlarımda ama o gün Wasabi etkinliği var, kasamıyorum. Karşıma bir Angelo, bir Hank verdi mi direkt oyun bitiyor. Çünkü çok aşırı fazla. Supercell de onları çok abartmıştı ya bu arada. Öyle bir şey gelir mi artık? Hayır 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 hayır. Yemeyin işte onu ya. Nasıl yiyorsunuz? Neyse. Sorun yok zaten. Bu eğlenmeye için arkadaşlar çok iyi bir gameplay de koymaya çalışıyorum diyeceğim de. Adam nasıl dondur? Tam pas atacaktım yemin ederim. Merak etmeyin, yakında en eskilerimi gösterdiğim videoda göreceğim. Keskiler alacağım bir yerlerden. Kendi keskilerim bu arada. Neyse yazımı bitiriyorum. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Size iyi bir gameplay izletemediğim için çok özür dilerim. İnşallah videomuzu beğenirsiniz. Ne kadar arkadaşım aktif. Lazım olunca hiç aktif olmazlar. 4. Oha, 5 kişi var burada. Arkadaşlar yine göstereyim hareketi. Adınızın başına böyle CC'yi sonra boşluk çizgi. Çizgiyi nasıl attığınızı bilgisayarda bilenler bilir ama telefonda buradan. Bakın buraya basıyorsunuz, buraya basıyorsunuz, buraya basıyorsunuz, direkt geliyor. Böyle CC hepsi büyükle boşluk. Şuradan şunu seç, şunu seç. Bir daha boşluk koyacaksınız bu arada böyle. Neyse arkadaşlar o zaman görüşürüz. Bakayım. Görüşürüz.